Yapıyorsun sen? He?
Bu çıkıyor üstüne.
Su mu çekiyorsun içine?
Evet.
Şırıngayla su mu çekiyorsun? Sonra ne yapıyorsun o suyu?
İçiyorum.
İçiyorsun mu? Kaç milim çekiyorsun? beş milim mi?
Evet.
Allah Allah. Annene de içir acık. Annen de susamış. İçir anneye de acık. Hadi.
Sen de mi fufurdun?
Hayır, ben içmeyeceğim.
Anne de susadı. Anneye de içir.
İçmeyecek.
İçmeyecek miymiş? Ne yapalım o zaman? Yüzüne sık istersen annenin şırıngayla suyu. Sık sık.
Uykun gelince gelirsin.
Ne yapıyorsun şırıngayla? Sen şırıngadan su mu içiyorsun ya? Allah Allah. Bastırıyor su içiyor ya. Bastırıyor su içiyor. Senin gibi kızıl delirli seni.
Bu.
Hmm, şırıngadan su mu içiyorsun sen? Su güzel mi?
Evet.
beş milim beş milim onu içerken iki saatte bitiremezsin ama orada bardağı. Sanki çok az.
Balıklar su birine mi?
Sanki çok az doluyor şırınganın içine, değil mi? Hı?
Bunlar da birine mi?
Ne yapalım?
Bunlar da bu balık bunu içti mi?
Balıklara mı vereceksin?
Evet.
Ver balıklara ver hadi. Dur bakalım hadi balıklara ver. Tamam, biraz daha ver balıklara. Hı, biraz daha ver balıklara. Tamam, yeter artık.
İçeride mi?
Tamam, biraz anneye götür ama.
Anne içmeyecekmiş.
İçmeyecek miymiş anne?
Aa.
Neden? Triplere mi girmiş anne, ne yapmış?
Bak, bak şimdi.
Baktım şimdi. Aferin.
Bir daha. Bak şimdi.
Bir daha mı?
Bak şimdi bana. Bak.
Bakıyorum. Ha! <laughs> Ee!
Bak şimdi.
Baktım şimdi. Baktım şimdi. Bakıyorum.
<laughs>
<laughs> Bakıyorum sana. Aferin. Ha, yere döküldü. Eyvah.
Olsun.
Ne olsun. Tamam.
Yanlış gördü.
Yanlışlıkla mı oldu?
Evet.
Tamam hadi annene götür şimdi biraz da.
Aa, içmeyecek.
Hadi. Olsun götür ama.
Aa.
Bak şimdi bana.
Hmm.
Bak. Bak şimdi. Yine içine düştü.
Niçin düştü?
Evet.
Burada da bira üretiyoruz bak Kuzey. Bak bunlar hava kilitleri üstünde, bu kovalarda biralar var. Tamam herhalde ya. Yetti mi?
Aa, bitmedi.
Bitmedi mi? Bence yeter artık.
Yaşını bir söyleme.
He? Ben istemiyorum, ben doydum. Tokum ben. Tamam sen iç.
Tamam. Bak şimdi.
Bence yeter artık, sen de doydun. Bardağı geri koy. Tamam. Bitti. Şırınga oyunu bitti. Tamam mı? Tamam, şırınga oyunu bitti mi?
Bitmedi.
Neden? Yine mi oynayacaksın şırıngayla?
Evet.
Ne yapacaksın onu? Geri mi sıkacaksın?
Böyle yavaşlanmış.
Tamam.
Yavaşça yapalım.